Evet beyler, dinleyin. Bugün sikmemiz gereken çok karı var. Eminim hazırsınızdır. Bu kızların bazıları güzel, bazıları ise değil. Umarım hoşunuza giderler.
Acaba hiç şişman var mı?
Evet, sanırım obezler var. Problem olan var mı? Aranızda siki kalkmayan var mı? Hemen söylesin, eğer aranızda minik yaraklar varsa. Söyle Rigby.
Benim pipim küçük.
Biliyorum senin minik aptal. Git otuz bir çek.
Hey! Gelip benimle bin bir çeşit porno izleyebilirsiniz. Sınırsız ve fiber internetim var.
Başka fikri olan?
Beni siksinler.
Hayır.
Ben geri zekalıyım.
Hmm.
Oh hey Benson.
Hayır.
Piç.
Hayır.
Hadi Benson, bize karı bul.
Ah, tamam. Nasıl bulacağım?
Şişme kadın sipariş edelim.
Evet, çok ucuzlar.
Parasını kim verecek orospu çocukları?
Ben.
Ne dedin? Param mı var? İyi bir fikir gibi.
Oo evet.
Evet, bence de çok iyi bir fikir. Hemen karı sipariş edelim.
Evet, hemen sipariş edelim. Ama çok güzel olsunlar.
Tamam o zaman sipariş edelim. Skips, sen fiyatlara bak. Hı hı. Pops, porno yıldızlarını araştır.
<laughs>
Kasadan ve çak beşlik. Size yatak yorganı ayarlayın. Mordecai ve Rigby. Size siktir olup gidin buradan. Size karı falan yok bugün. Amına koduklarım.
Öf, siktir git.
Yarak çok sick, yarak çok sick, Samet for Man, ah, yarak sensitive, yarak deluxe, yarak, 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 Join or Die Dish, Samet yarak, einundneunzig, Playboy yarak, Super yarak, M C.
Siktirin gidin lan şuradan.
Tamam, gidelim.